Bugün üzerinde düşüneceğimiz temel bir soru var.
Evet.
İlk başta biraz garip gelebilir ama bir karnabaharın dini var mıdır?
Evet, kulağa absürt bir bulmaca gibi geliyor gerçekten ama paylaştığın kaynakları inceleyince bu sorunun aslında
Aslında konunun tam merkezine iniyor.
kesinlikle din dediğimiz kavramın ne kadar köklü, ne kadar hayatın her zerresine yayılan bir şey olduğunu anlamak için harika bir başlangıç noktası bu.
Aynen öyle. Çünkü amacımız dini sadece belirli ritüellerden ibaret görmenin ötesine geçmek. Kaynaklar dini hayatı inşa eden bir tür şey gibi tanımlıyor, bir işletim sistemi gibi.
Çok doğru bir benzetme.
Eğer bu doğruysa o zaman her eylemimizin, her kararımızın altında yatan bir yazılım, yani bir din olmalı.
İşte o zaman hadi bu işletim sisteminin kodlarına bakalım diyoruz.
Hadi bakalım.
Elimizdeki metinler dini gerçekten de geleneksel tanımların çok ötesine taşıyor. Yani bir inançlar veya ritüeller bütünü değil sadece.
Değil.
Onu adeta varoluşun temel bir işletim sistemi olarak ele alıyor. Tanım çok net ve iddialı. Din, varlığın ve hayatın anlamını, ilkelerini, sınırlarını ve değerlerini belirleyen kök bilgi sistemidir.
Kök bilgi sistemi, bu önemli.
Çok önemli. Bu yaklaşım dinin kültürel bir tercih ya da kişisel bir duygu olmadığını, aksine evrensel ve zorunlu bir yapı olduğunu iddia ediyor. Hani o postmodern veya seküler bakış açılarının din bir seçenektir iddiasından tamamen ayrılıyor bu noktada.
Pekala, o zaman şu meşhur karnabahar sorumuza bir geri dönelim.
Dönelim.
Eğer din bir işletim sistemi ise ve bu sistemin özü kaynaklara göre teslimiyetse, bir karnabahar neye ve nasıl teslim oluyor? Kaynaklar burada Ali İmran suresinin 83. ayetine dikkat çekiyor. Göklerde ve yerde olanların hepsi ister istemez ona teslim olmuştur. Sanırım kilit ifade de bu, ister istemez.
İşte tam olarak burası konuyu ilginç kılan dönüm noktası. Çünkü kaynaklar iki farklı teslimiyet türünden bahsediyor.
İki farklı.
Evet, birincisi tam da o ayette belirtilen ister istemez teslimiyet. Bu, bir karnabaharın, bir nehrin, yörüngesindeki bir gezegenin teslimiyeti.
Yani bilinçli olmayan.
Bilinç ve özgür iradeleri yok. Dolayısıyla varoluş yasalarına, yani genetik programlarına veya fizik kurallarına harfiyen uyarlar. Bu onların doğasıdır. Kaynakların kullandığı terimle fıtratıdır.
Anladım. Yani karnabaharın dini onun genetik kodu. O koda karşı çıkma, bugün canım fotosentez yapmak istemiyor deme lüksü yok.
Mümkün değil.
Peki biz insanlar bu denklemin neresindeyiz?
Bizim teslimiyetimizde karnabaharınki gibi otomatik mi işliyor?
Hayır, işte en temel fark burada ortaya çıkıyor. İkinci teslimiyet türü isteyerek teslimiyet.
İradi yani.
Aynen öyle. Bize bilinç, akıl ve en önemlisi seçme özgürlüğü yani irade verilmiş. Bu yüzden bizim o varoluş programına uygun yaşamayı bilinçli bir tercih ile yani isteyerek gerçekleştirmemiz bekleniyor.
Hı hı.
Kaynakların altını defalarca çizdiği nokta şu. İnsan, fıtratına yani o temel varoluş programına aykırı davranma potansiyeline sahip tek varlıktır.
Tek varlık.
Ama bunun her zaman ağır bir bedeli vardır. Tıpkı dizel bir arabaya benzin koymak gibi. Araba bir süre gidebilir belki ama en sonunda motor iflas eder.
Güzel örnek. Madem her şeyin anahtarı bu fıtrat denen kavram, o zaman biraz daha derine inelim. Kaynaklar bunu adeta bir varoluşsal DNA gibi tanımlıyor.
Evet.
Ve sadece insanlar veya canlılar için de değil. Diyorlar ki istisnasız her şeyin bir fıtratı, yani bir doğası, bir varoluş özelliği vardır. İnsanın, bir tohumun, konuşmanın, öfkenin, hatta devlet yönetmenin bile. Bu çok geniş bir tanım ya.
İşin ilginç tarafı da bu zaten. Fıtratın ne kadar yapısal ve detaylı tanımlandığını görüyoruz. Bu sadece doğa deyip geçilecek bir kavram değil.
Değil.
Kaynaklara göre fıtratın birkaç temel bileşeni var. Mesela her şeyin bir varlık nedeni var. Bu bizim en temel motivasyon kaynağımız. Hayatımızdaki bütün anlık hedefler, kariyer planları, tatil hayalleri.
Hepsi birer araç.
Aslında hepsi bu kök nedeni gerçekleştirmek için birer araç.
Bir diğeri de kök sınırlar. Bu ifade çok dikkatimi çekti.
Evet, kök sınırlar.
Bilir miyiz? Mesela öfkenin fıtratından bahsettin. Öfkenin sınırı ne olabilir?
Harika bir soru. Kaynaklara göre öfkenin fıtratındaki varlık nedeni hakkı ve hukuku korumaktır. Yani bir haksızlığa uğradığında, sınırların ihlal edildiğinde seni harekete geçiren enerjidir. Kök sınırı ise bu enerjinin adalet arayışı çerçevesinde kalmasıdır.
Anladım.
Ne zaman ki bu enerji adaletten sapar ve şiddete, zulme, intikam hırsına dönüşür, işte o zaman sınırı açmış olursun. Sınırın içinde kalmak seni ve toplumu inşa eder, yani onarır, sınırın dışına çıkmak ise imha eder, yıkar.
Yıkar.
Kaynaklar bu ayrımı çok net yapıyor.
Anladım. Yani öfke doğası gereği kötü değil, sadece bir amacı ve sınırları olan bir araç. Sınırı aştığında bir silaha dönüşüyor. Bu fıtrat meselesini daha somut hale getirdi. Başka hangi bileşenler var?
Buna kök değerleri ekleyebiliriz. Yani neye önem verdiğimizi belirleyen içsel öncelik listemiz. Ve belki de en önemlisi temel hukuk.
Temel hukuk.
Bu, her varlığın kendi doğasına uygun yaşama ve var olma hakkı demek. Bir balığın suda yüzme hakkı, bir insanın adil yargılanma hakkı gibi.
Bu hukuka saygı gösterilmediğinde sistemin dengesi bozulur.
Dengesi bozulur.
Kısacası kaynaklar diyor ki, fıtrata uygun yaşamak bir inşa durumu yaratırken, fıtrata aykırı yaşamak kaçınılmaz olarak bir imha durumu yaratıyor. Yani ya doğana uygun bir şekilde kendini ve çevreni inşa edersin.
Ya da ona aykırı davranarak imha edersin.
Aynen öyle.
Peki bu fıtrat bilgisi, madem bu kadar temel, kaynaklar bunun üzerine kurulu bir sistemden bahsediyor mu? Yani bu DNA'nın kendini gösterdiği bir yapı, bir mimari var mı?
Olmaz mı? İşte din dediğimiz sistem tam da bu mimarinin adı. Kaynaklar bu fıtrat bilgisi üzerine kurulu olan din sistemini dört temel yapı taşına ayırıyor.
Dört yapı taşı.
Evet, bir dinin bütüncül yani tutarlı olup olmadığını anlamak için adeta bir kontrol listesi gibi düşünebilirsin bunu.
Merakla bekliyorum. Nedir bu dört yapı taşı?
Birincisi otoriteler. Kaynaklar bunu ikiye ayırıyor. Birincil hükümleri yani fıtratın kendisini, oyunun değiştirilemez kurallarını belirleyen mutlak otorite yani ilah.
Tamam.
Ve bu çerçevenin içinde o temel kurallara dayanarak ikincil yani zamana ve mekana göre değişebilen hükümleri üreten nispi otoriteler. Yani rasuller, öncüler, liderler.
Anladım. İkincisi sanırım en temel unsur, temel hükümler ve kök anlamlar.
Evet.
Yani davranışlarımızın ve dolayısıyla hayatın mahiyetini, özünü belirleyen o temel bilgi, fıtrat dediğimiz şeyin ta kendisi bu olsa gerek.
Kesinlikle. Üçüncüsü temel ritüeller. Bunlar otoriteyle olan bağı güçlendiren, sisteme olan bağlılığı pekiştiren ve sürekli tekrarlanan davranışlar.
Peki dördüncüsü?
Dördüncüsü ise temel semboller. Bunlar da kimliği, aidiyeti belirten ve sistemi yani temel hükümleri sürekli hatırlatan işaretler. Bir bayrak, bir kıyafet, bir mimari tarz gibi.
İşte burada kaynaklardaki o kritik uyarı aklıma geliyor. Diyor ki eğer bu dört unsurun tamamı aynı kaynaktan, yani aynı mutlak otoriteden gelmiyorsa ortaya çıkan şey orijinal din değil.
Bulaşık sentez bir din olur diyor.
Aynen öyle, bulaşık din. Bu çok önemli bir iddia.
Çok önemli çünkü sistemin bütünlüğünü ve tutarlılığını sağlayan şey tüm bu yapı taşlarının aynı fıtrat bilgisine, aynı kök ilkelere dayanması.
Hepsinin aynı kaynaktan beslenmesi.
Tabii, biri başka bir kaynaktan, diğeri başka bir kaynaktan alınırsa o yapı artık aynı yapı değildir. Bir binanın temelini bir mimar, duvarlarını başka bir mimar, çatısını bambaşka bir mimar tamamen farklı planlarla yapmaya çalışırsa o bina çöker.
Bu çok ilginç bir kontrol listesi. Yani bu mantığa göre aklıma modern hayattan bazı yapılar geliyor. Mesela bazı büyük şirketlerin kurum kültürü programları,
Evet, wellness programları vesaire.
ritüelleri var, haftalık toplantılar, meditasyon seansları gibi sembolleri var, logolar, ofis tasarımı.
Nispi otoriteleri var, CEO'lar, yöneticiler.
Kesinlikle.
Peki temel hükümleri ve mutlak otoritesine belki de maksimum kar veya verimlilik ilkesi. Bu kaynakların bahsettiği bulaşık sentez bir din tanımına uyuyor mu?
Bu harika bir örnek, tam olarak kaynakların dikkat çektiği nokta bu. Orada fıtrata dair bazı unsurlar, aidiyet, amaç gibi şeyler alınıp kullanılıyor. Ama mutlak otorite olarak insanın doğası değil, şirketin kârı konuluyor.
Anladım.
Sonuçta ortaya çıkan sistem, insanı inşa etmek yerine onu bir amaca hizmet eden bir araca dönüştürebiliyor. İşte bulaşık din böyle bir şey.
Bu beni incelediğimiz metinlerdeki en can alıcı ve belki de en sarsıcı noktaya getiriyor.
Ontolojik zorunluluk.
Aynen. Kaynaklara göre bir dine sahip olmak bir tercih değil, ontolojik bir zorunluluk. Bu fikir başta biraz radikal gelebilir ama açıkladıkları mantık aslında çok basit.
Evet, ontolojik zorunluluk diyorlar. Yani başka türlü olmasının imkansız olduğu, nefes almak gibi varoluşumuzun bir parçası olan bir durum.
Hı hı.
Mantığı da şöyle kuruyorlar. İnsanlar olarak her an, istisnasız her saniye bir davranış sergilemek zorundayız. Şu an bizi dinlerken koltukta hareketsiz oturmak bile bir davranıştır.
Bir saniye, bu üzerinde düşünmem gereken bir şey. Yani sabah kahvemi şekerli mi şekersiz mi içeceğime karar verirken bile bu kararın arkasında bir din var.
Evet.
Belki sağlık dinim bana şekersiz içmemi söylüyor, keyif dinim ise şekerli ve ben o an birini seçiyorum. Bu kadar basit bir eylemde bile bu sistem işliyor mu?
Tam olarak bu. Her davranışın mahiyetini, yani ne olduğunu ve neden yapıldığını belirleyen bir bilgi vardır. Kaynaklar, davranışın mahiyetini belirleyen bu temel bilgi sistemine din diyor. Dolayısıyla madem her an davranmak zorundayız ve her davranış bir bilgiye, bir ilkeye, bir değere dayanıyor,
O zaman her insanın farkında olsun ya da olmasın bir dini vardır.
kesinlikle o an hangi otoritenin hükmüne uyuyorsan o dinin mensubusun demektir.
Bu, bir dine inanıyor musun sorusunu tamamen anlamsız kılıyor ya.
Anlamsızlaştırıyor.
Çünkü bu yaklaşıma göre inanmıyorum demek bile bir inanç. Asıl soru, davranışlarını hangi bilgi sistemine, hangi dine göre şekillendiriyorsun sorusu olmalı. Bu konuyu tamamen farklı bir boyuta taşıyor.
Kesinlikle.
O zaman toparlayalım. Bugün ele aldığımız kaynaklar, dini bir inanç meselesi veya bir hobi olmaktan çıkarıp, hayatı inşa etme biçimimiz, varoluşumuzun işletim sistemi olarak tanımlıyor.
Evet.
Karnabaharın dini, onun genetik programı, onun fıtratı. İnsanın dini ise özgür iradesiyle seçtiği ve davranışlarının mahiyetini belirleyen temel hükümler ve anlamlar sistemi.
Bu durumda asıl soru, Bir dine inanıyorsun olmaktan çıkıyor ve çok daha kişisel, çok daha derin bir hale geliyor. Hayatını hangi dinin, yani hangi temel hükümler ve anlamlar sisteminin üzerine inşa ediyorsun?
Ve kaynakların en çarpıcı metaforunu hatırlamadan bitirmeyelim. Bu fikir tüm tartışmayı harika bir şekilde özetliyor bence.
İlk düğme.
Aynen. İlk düğme yanlış iliklenirse diğerleri de zorunlu olarak yanlış iliklenir. Buradaki ilk düğme, hayatını üzerine kurduğun o temel bilgi, yani dinin. Eğer o yanlışsa sonraki tüm kararlar, tüm eylemler, tüm ilişkiler de o yanlış temel üzerine kurulmak zorunda kalıyor.
Son bir düşünceyle bitirelim o halde. Bu kaynaklar sadece dinin doğasını tanımlamakla kalmıyor, aynı zamanda çok cesur bir iddiada bulunuyor.
Nedir o?
Diyorlar ki, din kavramının doğası dışında sahte içeriklerle yeniden imal edilmesi, yani fıtratın çarpıtılması, yeryüzündeki tüm sömürü ve köleleştirme sistemlerinin atılan ilk adımıdır.
Bu çok ağır bir iddia.
Üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir tez. Bu yüzden şu soruyu dinleyicinin zihninde bırakmak istiyoruz. Günlük hayatımızda kararlarımızı şekillendiren, davranışlarımıza yön veren o temel değerler, ilkeler ve sınırlar,
Gerçekten nereden geliyor?
evet, kendi öz doğamızdan yani fıtratımızdan mı, yoksa farkında olmadan bize öğretilmiş, başkaları tarafından kendi çıkarları için imal edilmiş sahte bir fıtrattan mı?